Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Cumhur İttifakı'na katıldıktan sonra ilk kez konuştu. Kararın gerekçesini açıkladı Erbakan. Ülkemizi CHP zihniyetine teslim edemezdik cümlesiyle devamında da FETÖ'nün, PKK'nın karşı bloğa destek verdiğini görmemiz Cumhur İttifakı'na katılmamıza vesile oldu dedi.
Ülkemizin 60-70 yıl sonra yeniden CHP zihniyetine teslim edilmesine vesile oldunuz suçlamasıyla muhatap olmak istemedik.
Cumhur İttifakı'na katılma sebeplerini böyle sıraladı. Altılı koalisyonu yerden yere vururken FETÖ ve PKK vurgusu da yaptı.
FETÖ unsurlarının tamamen karşı bloğa destek olduğunu görmemiz, hatta PKK yöneticilerinin açıkça çektikleri videolarla, yaptıkları açıklamalarla mevcut iktidarın devrilmesi ve karşı bloğun iktidara gelmesi için destek olduklarını görmemiz karşısında bu bloğun kazanmasına vesile olan bir parti olmak istemedik.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Cumhur İttifakı'na destek için Cumhurbaşkanı adaylığından çekildi. Pazarlık yapmadık derken bir kez daha sözü altılı koalisyona getirdi.
Sayın Cumhurbaşkanı'yla prensipler noktasında uzlaştık. Asıl maksadınız burada Cumhurbaşkanı yardımcılığı almak, bakanlık almak, milletvekilliği almak. Böyle bir söylemin önünü açmak istemedik.
Kılıçdaroğlu'nun 1+5+2 formülü de hedefindeydi.
Halkın seçtiği Cumhurbaşkanı anayasada karşılığı olmayan bir şekilde 7 tane başkan yardımcısının olurunu alacak. Yani tam bir kaos, tam bir keşmekeş.
Muhalefetin çizgisi milli görüş çizgimizle taban tabana zıt diye devam etti sözlerine. FETÖ ve PKK'nın adının geçtiği bir yapının içinde olmalarını yadırgıyoruz dediği Saadet Partisi'ni hedef aldı.
Onların ülkeye, millete bir şey veremeyeceğini, hatta zarar getireceğini düşündüğümüz için böyle bir adımı atmış oldu. Milli Görüş Partisi olduğunu iddia eden parti buna nasıl vesile olabilir, buna nasıl alet olabilir? Saadet Partisi'nin milli görüşü temsil etme yetkisi, ehliyeti kalmamıştır.